Merhabalar, hoş geldiniz bir Survivor daha finaline. iki bin yirmi Gönüllüler takımından Seren Yalçın ve Ünlüler takımından Ada Sarı finale kadar geldiler. Şimdi Ada Hanım, ne düşünüyorsunuz final hakkında? Acaba rakibinizi yenebilecek misiniz?
Bence yenebileceğim sanmıyorum.
Parkuru gördünüz, parkur zor mu?
Sanmıyorum değil mi? Yeneceğim ben diyeceksin.
Yeneceğim ben. Yani çok da zor değil.
Zor değil. Buraya kadar bütün rakiplerinizi elediniz ve çok istikrarlı adımlarla geldiniz.
Biliyorsunuz hızlı koşarım.
Hızlı koşuyorsunuz, atışlarınız çok kuvvetli. Evet ve yarışmacılarımız size çok güveniyor. Evet Seren Yalçın, siz ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında?
Valla bu yarışmada kendimi şanslı hissediyorum. Çünkü zinde hissediyorum şu anda. Ee, sanırım başarılı olabileceğimi düşünüyorum. Ama tabii rakibim de çok kuvvetli.
Evet, iki yarışmamız, yarışmacımız da çok kendilerine güveniyorlar.
Baktığımda hafife de almamam gerek. Ama
Bakalım bu yarışmayı kim kazanıyor? Yarışmanın en büyük ödülü denenenen, bisiklet.
Arkadaşlar benim bisikletim babamın koydu. Bakalım annem düşerse ne olacak? Bilmiyorum.
e, pardon ama bu ölçüler normal ölçüler mi?
Ada Hanım, sırlarımızı niye açıklıyorsunuz?
<laughs>
Ada Hanım, evet, büyük bisikletimizi gördünüz. Bunu kazanmak için elinizden gelen her şeyi yapacaksınız herhalde.
Evet, şuralardan elen, elimden geleni yapacağım.
O zaman
Buralardan, buralardan, buralardan.
Ada Hanım çok gördüğünüz üzere çok istekli ve çok
iki...
Evet arkadaşlar, hadi başlayalım.
kararlı. Bu da beni korkutuyor açıkçası arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi sanırım yarışmaya hazırsınız.
Benim şu an bir modum düştü ya.
Benim de.
Evet, yarışmacılarımız, hemen kısaca oyunu size açıklıyorum. Buradan koşarak bu saksıların üzerinden atlayacaklar ve koşu parkurunun üzerinden buradan geçerek çim parkurumuza gelecekler. Şezlongların üzerinden yürüyerek ondan sonra kütükler, oradan da zıplama parkurumuz, oradaki topları dışarı çıkararak sandalyenin üzerine çıkacak ve ilk beş topu atan yarışmacımız büyük ödülümüzü kazanacak.
Haydi bakalım.
Evet, birbirinize şans dileyin lütfen.
İyi şanslar diliyorum Adacığım.
Ben de iyi şanslar diliyorum.
Tamam.
İyi olan kazansın.
İyi olan kazansın. Evet, düdük
Hadi bakalım.
Bence ben
sesinden sonra yarışmamız başlıyor. Evet, yarışmamız başlıyor. Evet, Ada önde geçti. Koşu parkuruna önde girdi. Ada hala önde. Seren ise onun iki üç boy arkasında. Evet. Evet, şezlonglara çıktı. İlk şezlongu geçti Ada. İkinci şezlonga çıktı. İkinci şezlongu da geçti, geçiyor. Evet, Seren bir atak yaparak öne geçti. Fakat Ada da onu takip ediyor. Evet.
Evet. Kütüklerden şimdi atlıyorlar. İkisi de aynı anda kütüklerden atladı ve zıplama parkuruna ilk önce Ada çıktı. Seren de arkasından. Şimdi bütün topları dışarı atacaklar.
Bence arkadaşlar ben heyecanlı gözüküyorum.
Evet. Evet. Toplar atılıyor. Topları atılıyor. Bütün topların dışarı çıkması lazım. Ondan sonra evet. Gördüğünüz gibi bütün toplar dışarıda. Evet, Ada ilk önce bitirdi. Evet, Seren çok geride kaldı. Seren'in de son bir topu kaldı dışarıda. Evet. Ada girdi. Evet, bir. Birincisini attı. İkincisini kaçırdı. Üçün ikincisini de attı. Evet, iki, şu anda iki sıfır önde Ada. Üç tane daha top sokarsa kazanacak. Evet. E, kaçırdı. Direkten döndü. Üç. Seren bir. Seren iki. Seren üç. Evet, eşitler şu anda. Evet, Ada. Ada dört. Ada bir tane daha top atarsa büyük finali kazanıyor. Evet. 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 Seren atamadı ve Ada kazandı. Evet arkadaşlar. Büyük finalin birincisi Ada Sarı. Ünlüler takımından Ada Sarı ve büyük final ödülü olan bisikleti kazanmaya.
<laughs> Tebrik ediyorum o zaman sizi.
<laughs> Evet, ne, yarışmacılarımız nefes nefese kaldı.
Gerçekten çok güzel bir yarıştı.
Çok güzel bir yarışma oldu.
Arkadaşlar ben nefesimi şu an tutamıyorum.
Evet Ada Hanım, size şöyle yarışmacılar birbirlerini kutluyorlar.
Çok yoruldum.
Evet Ada Hanım, Survivor'ın büyük dokunulmazlık, büyük ödülün şeyi, ödülü buyurun.
Tebrik ediyorum.
Bunu siz kazandınız. iki bin yirmi Survivor Bodrum şampiyonu Ada Sarı.
Bravo.
Bravo.
Evet arkadaşlar.
Evet, bir düşüncelerinizi alabilir miyim Ada Hanım? Rakibiniz nasıldı? Parkuru nasıl geçtiniz? Zorlandınız mı?
Zorlanmadım. Bir ben annem ım, bir tane topu kalmıştı ama onu yarım bıraktı. O yüzden annem çok hızlı olamıyor. Ben çok hızlı oldum.
Ada Hanım, yani seyircilerimiz de sizi izledi ekranlardan. Parkurları o kadar hızlı geçtiniz ki biz bile şaşırdık yani.
Ada Hanım, size yetişmek mümkün mü yalnızca? Yani. Değil mi? Ada çok başarılı.
Tabii tabii.
Yetişmek mümkün değil.
Ki yani biz Ada'dan bu kadar hız beklemiyorduk ama gerçekten Survivor'ın hakkını verebilen tek yarışmacılardan bir tanesi Ada Sarı büyük ödülü zaten kazandı. Evet Ada Hanım, bisikletinize binip bir korna çalar mısınız?
Evet, birinci Ada Sarı.
Arkadaşlar bu hediyemi veren, beğenmişsiniz bu süsü. Annem bu süsü çok seviyor. Ama alamadığı için çok üzgün.
Evet, Ada kazandı çünkü arkadaşlar.
Ada kazandı. Adacığım, son artık yarışmacılarımıza veya e,
Arkadaşlarımıza.
arkadaşlarımıza bir şeyler söylemek ister misiniz?
Arkadaşlar bir, bir dahaki videomda görüşürüz. Bugün çok yorucu oldu.
Bugün çok yorulduk, evet.
Ee, evet böyle kazanabilirsiniz.
Diğer videolarımızda görüşmek üzere.
İşte mavi takımda, kırmızı takımda
Evet, siz de böyle.
Her zaman başarmak için yılmamak gerek, çalışmak gerek ve kazanmak gerek, değil mi?
kazanabilirsiniz. Arkadaşlar ben nasıl... Ay.
<chuckles> İşte buyurun. Eyvah! Uğurlu şeyim gitti.
Ya anne!
<chuckles> Tamam hadi.
Arkadaşlar şey bir şey söyleyeceğim ben size. Bugünkü videomda görüşürüz. İnşallah siz de kazanırsınız.
İnşallah siz de böyle yarışmalar yaparsanız birinci olursunuz, değil mi Adacığım?
Annelerinizle, babalarınızla, babalarınız Survivor kurabilir.
Evet.
İşte şezlonglarınız, böyle tüpleriniz, tramboliniz, toplarınız varsa ve ödül olarak bisikletleriniz, saksılarınız, sonra böyle çöp iki tane şeyiniz varsa, çöp poşetinden iki tane varsa onlarla şey yapabilirsiniz. Şimdilik hoşça kal. İnşallah siz de kazanırsınız. Bir tane öpücük diliyorum.